Sesli Gazete'ye hoş geldiniz. Yeni Çağ, Arslan Bulut, Yönetemez duruma düşen bir hükümet. İsrail'de halk kitleler halinde Başbakan Netanyahu'nun yargı reformu adı altında yargıyı yürütmenin kontrolünü almaya çalışmasını 3 aydır protesto ediyor. Meclisteki Yasama Komisyonu ise yargı reformu yasa tasarısının ikinci ve üçüncü oylamasının yapılmamasına karar verdi. Bu oylamalar yapılmadan yasa mecliste genel kurula taşınamıyor. Netanyahu, yasal düzenlemenin durdurulması çağrısında bulunan Savunma Bakanı Yoav görevden aldı ama yüz binlerce İsrailli sokaklara döküldü. İsrail İç İstihbarat Teşkilatı Şin-Bet Başkanı Ronen, yargı reformunun ülkede yarattığı siyasi krizi görüşmek için Başbakan Netanyahu'nun konutuna gitti. Konut yolundaki protestocular "Bar'a demokrasiyi kurtar" diye seslendi. Netanyahu, Yüksek Mahkemenin meclisin çıkardığı kanunları bozma yetkisini de elinden almak istiyor. Cumhurbaşkanı İshak, taraflara iç savaş uyarısı yaparak sunduğu alternatif tasarı da iktidar tarafından reddedildi. Muhalefet Netanyahu'nun görevden alınmasını istedi. İsrail ordusunda savaş pilotları, denizaltı subayları, siber güvenlik uzmanları, özel kuvvetler gibi birimlere bağlı binlerce yedek asker hükümetin tartışmalı yargı düzenlemesini uygulaması durumunda görevlerine devam etmeyeceklerini ve eğitimlere katılmayacaklarını açıkladı. Kısacası Netanyahu kendisini ülkeyi yönetemez duruma getirdi. Fransa'da ise emeklilik yaşının 62'den 64'e yükselmesi sonrası ülke genelinde devam eden eylemlerde protestocular kentin belediye binasını ateşe verdi. Fransa Cumhurbaşkanı Macron katıldığı bir televizyon programında emeklilik reformuna karşı yapılan gösterilere ilişkin değerlendirmelerde bulunurken bileğindeki lüks saati masanın altından çıkarma ihtiyacı hissetti. Macron yasadan geri adım atmayacağını söyledi. Türkiye'de de yargı reformu yapıldı ama yasa 12 Eylül 2010'da referanduma sunuldu. 12 Eylülcüler yargılanacak maddesi yüksek yargı oranlarına FETÖ'nün hakim olmasının üzerine örttü. Sonucu 15 Temmuz kalkışması oldu ama iktidar bu kaosu da ülkenin yönetim sistemini değiştirmek için kullandı. İktidar bu defa başka cemaatleri yargıya musallat edecek bir değişim başlattı. Yüksek yargı organlarının üye sayısı artırıldığı ve üyeleri atamak büyük ölçüde iktidarın yetkisine alındığı için Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ile beraber yeni devlet anlayışının adı tek adam sistemi oldu.
Yine Türkiye'de emeklilik yaşı yükseltilince 50 yaşına varmamışken işsiz kalan milyonlarca çalışan mağdur oldu ve baskı grubu haline geldiler. EYT düzenlemesi iktidar ve muhalefetin oylarıyla çıktı ve sigorta başlangıcı 9 Eylül 1999 tarihi öncesi olan yaklaşık 2 milyon 250 bin kişi emekli olma hakkı kazandı. Seçim öncesi önce asgari ücret 8.500 liraya, en düşük işçi ve Bağkur emekli maaşı da 7.500 liraya çıkartıldı. Etin kilosunun 300 ila 600 lira arasında satıldığı bir zamanda bu iyileştirmeler yetersiz ama halkın tepkisi frenlenmiş oldu. Türkiye, futbol maçlarında hükümet istifa diye slogan atanların tespit edilerek ertesi gün karakola çekildiği bir ülke haline geldi. Böylece istifa çağrıları dindirilmeye çalışıldı. Gezi protestoları da iktidarı kaybetme korkusu yüzünden kanlı bir şekilde bastırılmıştı. Ekonomik tablo dışında Erdoğan anayasaya aykırı olduğunu bile bile 3. defa Cumhurbaşkanı adayı gösterildi. Diploma konusunda yapılan açıklamalar soru işaretlerini daha da artırdı. Şimdi diploma üniversitede saklanıyor deniliyor. Deprem öncesi ve sonrası süreç yönetilemedi. Şimdi de göstermelik temeller atılıyor. Velhasıl Türkiye'nin işleyen hukuk düzeni alt üst edilmiştir. Düzelmesi için halkın bu yönde bir talebi olması gerekir. Talebin anlaşılması için de düzgün bir seçim yapılması gerekir. Ama herhalde vatandaş yapılan yabancılar için Tanzanya'da bile seçim sandığı kuruldu. Sesli Gazete'yi dinlediğiniz için teşekkürler. Günü ve gündemi kaçırmak istemiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.